Sevgili terazi burçları, ay burcu terazi ve yükselen burcu terazi olan dostlarım, hepinize güzel bir hafta diliyorum. beş Ağustos Cuma'dan önümüzdeki Cuma gününe kadar beş ve on bir Ağustos bir haftalık yıldızname bakımlarınıza başlıyorum. Cuma günü biliyorsunuz Venüs'ün günü ve terazi burçlarının yönetici gezegeni Venüs. Teraziler Cuma günü bir işe başlarlarsa hayır ve bereket görürler. Bazen bana diğer burçlardan olan arkadaşlarım yazıyorlar. İşte kova yok mu? Oğlak yok mu? Oğlak ve kovayı cumartesi günleri veriyorum. Onların uğurlu günleri cumartesi olduğu için sevgili arkadaşlar. Pazar günü de önümüzdeki pazar günü de aslanları vereceğim. Yeni başlayan, beni yeni takibe alan dostlarım için söylemek istiyorum arkadaşlar. Sık sık da tekrar edeceğim. Olabilir, bilmeyebilirler. Yeni takibe almış olabilirler. Hepsine ayrı ayrı anlatabilirim. Canları sağ olsun. Hiç önemli değil. Yani her burcun bir günü vardır arkadaşlar. Onu o gün veriyorum yani. Çünkü zikre o gün başlarlarsa daha çabuk etki eder ve hayatlarına daha çabuk yön verebilirler. Zikir onlara daha çabuk şifa eder, daha çabuk iyileştirici etkisini gösterir. Hayırlısıyla başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ huyyitum bi tehiyyetin fehayyu bi ahsene minha ev rudduha innallâhe kâne âlâ külli şeyin hasibe. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, kim güzel bir işte aracılık ederse ona o işin sevabından bir pay vardır. Kim de kö-, kim de kötü bir şeyde aracılık yaparsa ona da kötülükten bir pay vardır. Allah her şeyin karşılığını verendir diyor Nisa suresi seksen beşinci ayette arkadaşlar. Şöyle bir bakalım hayırlısıyla. Rabbim sizler için neler veriyor bu hafta, ne gibi akibetler var, ne gibi hayırlı sonuçlar var, ne gibi sıkıntılı süreçlerin bitmesi var arkadaşlar. Biraz sonra tek tek açıklamaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Şimdi bazı işlerin hayırla sonuçlanacağını görüyorum ve uzun süredir beklediğiniz bir haberin gelmekte olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Bir haber alacaksınız. İsminde A harfi, D harfi, Ö harfi olanlara müjdeler olduğunu görüyorum. Bir şeyler yok edilmiş gibi, sanki ani bir para kaybınız olmuş, onun üzerine çalışacaksınız. Paranız yitirilmiş olabilir, zamanınız yitirilmiş olabilir. Her an güzelliklerle karşılaşacağınızı söyleyebilirim. El ele verip dostluk kuracaksınız. Akraba ve dost çevresinden yardım ve hasenet göreceksiniz. Merak etmeyin. Düğümlenmiş işlerinizin çözüleceğini muhakkak ki Böyle bir hastalıktan yeni çıkmış olabilirsiniz. Kederden yeni çıkmış olabilirsiniz. Kederli günlerinizin geride kalacağının müjdesini ben buradan vereyim sevgili terazi burçları. Evet. Yalnız hissedebilirsin kendini, kendini bu hafta. Sevgili terazi burcu. Beyleri olsun, hanımları olsun. Yani bu gözü doymaz dünyada kimseye derdimi anlatamadım. Niye herkes benimle çıkarı için konuşuyor? Gerçek dostum nerede? Ya da ben kimim, neyim soruları kafanı kurcalıyor olacak. Bunlara çözüm üreteceksin hayırlısıyla. İkili ilişkilerde çok şifa var, çok bereket var ve yenilmişlik duygusunu atıyorsun. Anlamsız ilişkilerin yerini içi dolu ilişkiler ve daha önce çıkarcı ilişkilerin yerini de iyi günde kötü günde elini tutan insanlar alacak sevgili terazi burcu. Evet, sonsuzluk kavramıyla tanışabilirsin bu hafta. Bu sonsuzluk kavramı sonsuz bir cesareti getiriyor sana. Yüreğinde bir cesaret ve aynı zamanda merhamet dalgalarının estiğini görüyorum. Ve seninle uğraşanları yok ediyorsun, zihninden yok ediyorsun ve akılsız insanları hayatından çıkartıyorsun. Dertlerini ve kederlerini attığını görüyorum. Seninle uğraşanlar bir hüsrana uğrayacaklar. Bomboş bir, e, böyle bir, bir bomboş bir hayatı deneyimleyecekler. Terazi burçları, kalbi yara almış teraziler. Her kim seninle uğraşıyorsa ahını almış ve gerçekten bu nankör insanların bomboş bir yaşam kurduğunu anlayacaksın ve diyeceksin ki Rabbim herkese güzellikler versin, bol bol varlıklar versin. Ben onu affettim gitti diyeceksin. Her neyse, yürekten sarılan dostlarınız olacak. İyilik vaktiyle iyilik yap-, yaptığın birileri önüne gelebilir. Üç gün, üç hafta, üç ay veriyor. Sana yakın birisiyle kavuşman an meselesi sevgili dostum. Şimdi askıda kalmış iki işini çözüyorsun hayırlısıyla. Evet. Şimdi sabahları biraz yorgun kalkıyorsun. Vitamin noksanlığı falan olabilir terazi burçları. Buna karşı dikkat et. Vitamin noksanlığından olabilir ya da kendini çok fazla yoruyor olabilirsin. Evet. Evet. Ayrıca kardeşlerinizle ilgili bir sorun çözülüyor sevgili dostlarım. Evet.
Şimdi yalnız bırakılabilirsin bir konuda. Sitemkar olmana gerek yok. Yani sitemkar ol diye söylemiyorum bunu. Haklı olduğunu kanıtlayacaksın. Birileri yalnız bırakabilir bu hafta seni. Ama hani bunu bilinçsizce yapacaklar. Böyle bir sen de inatçı tutumundan vazgeçmeyeceksin. Israrla bu iş olacak diyeceksin. Bu işin olacağını göreceksin ve sana yakın olan kişiler, hani kötü anlamda değil, hani bu işe girişme diyenler var ama girişeceksin. Başarılı olacaksın ve gerçekten de başarının tadını çıkartacaksın. Zaten zirve tek kişiliktir. <laughs> Aldığın bir görevi yerine getirdiğini görüyorum. Evet, büyük bir istekle bir işe atılıyorsun. Yurt dışı olayı olabilir, yurt dışından bir iş olayı olabilir. Bunu da başarıyla gerçekleştirebilirsin. Açılım yaratacağını söyleyebilirim. Hafif kalp rahatsızlığı, kalp çarpıntısı olabilir. Bu da biraz sevgi noksanlığından kaynaklanmış, biraz da ruh, ruhunda bir kırgınlık, dargınlık var. Onları da atlatacaksın iznallah. Zikrinizi veriyorum efendim. Terazi burçları ya Kadir zikrini vereceğim. Tekrar sayısı üç yüz beştir. Her istediğini istediği gibi sonsuz bir güç ve kudretle yapan demektir. Ve arkadaşlar bunu çektiğinizde ne olacak? Her gün üç yüz beş kere çekin bir hafta boyunca. Önümüzdeki cumaya kadar sözünüzün dinlendiğini, sözünüzün tutulduğunu, aile yaşamınızın mutlulukla taçlandığını göreceksiniz. Gelecek cuma görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.